Bak 3. video.
Dur hele bakayım.
Amına koydurttum, farkında değilsin.
Kanka bunu kilitledin gene bir kanala, Allah seni kahretsin ya.
And they are competing. Dur hele, Türkçesi vardır bunun ya. Chat al. Bunlar
Niye okuyorsun?
farklı bir vücuda sahip. Hayır oğlum, İngilizcesini çeviririm. <laughs>
Animal Games.
Ölümcül serinliği, kırmızı ışık, yeşil ışık.
Ananı. Bu ne?
Bunlar ne oğlum?
Kurallar basit. Bir çizgisine ulaşarak kazanırsınız. Ama kırmızı ışıkta hareket ederseniz ölürsünüz.
Bol şans Memo. Hiçbir şey bilmiyorlar ha.
Aa, aa chat, anladım anladım anladım.
Yeni doğdular.
Bak ben bundan bir tane daha izletmiştim sana, hatırlıyor musun ta? Onun gibi bu. Beyler 10 tane miydi? Kaç karakter vardı amına koyayım?
8 miydi 10 muydu?
4.
10.
10 karakter var. Bunların her biri bir AI gibi düşün. Hiçbir şey bilmiyor. Öyle öyle bu lazer geldiğinde sabit durmalıyımı öğrenecek. Sonra hareket ede ede ulan ben bu tarafa gitmeliyimi falan öğrenecek. Yapay zeka learning beyler, feci.
CS'de de bu işte var.
Bak burada da şey var herhalde, deneme sayısı var.
Bu hareket ediyor.
Harbi hareket ediyorlar.
Herhalde daha yürümeyi öğretiyor. Daha açmadı herhalde. Öldü hepsi amına koyayım. Ha, time limit var.
Bu arada 40 hız.
Şu bir şeyler öğrendi headcrab.
Haydi emekliyor.
Turuncu ne yapıyor ya gerizekalı?
Zaman meselesi.
Yüzüstü uzanmış.
Memo. Zaman meselesi.
Ölüyor hep.
Aha.
Nasıl ölüyor ama mor? Bak yine öldü mor.
Ha, kırmızı ışıkta durmayı.
Yalnız pembe iyi geliştirdi ha kendini.
Oğlum mavi gördünüz mü?
Aa dur, mavi nereye gitti amına koyayım?
Mavi gitti. Mavi nereye gitti amına koyayım harbi?
Bak şuraya bir yere geldi mavi. Beyler, hangisini en çok sevdiniz?
Oğlum arkada sarı maviliği sikiyor.
Aa, yavaş yürüdüğü için de teklenmiyor.
Yürüyor ama öldürmüyor.
Yavaş speed limit varmış ondan galiba.
Aa, bu kırmızı geçen şey var ya, şerit.
Tamam bitti.
Onun üstünden atlıyordu.
O onu geçtiği vakit hareket edebiliyor sanırım. Ya turuncu Allah belanı vermesin ya.
Yeşil daha yeni öğrendi amına.
<laughs> Yeşilken itme la, iki ayaklı o. Kanka bu sabahtandır doğup düşüp ters garibim. Bak şunu geçemedi. Şu çizgiyi geçemedi garibim ya.
Kediye benziyor.
Ya en hızlı gitse de o gider he, kalkabilse.
Oğlum yapay zekaların, her bir yapay zekanın kendi IQ'su var lan.
Bak hala yerde.
Bak bak ya, çok üzülüyorum buna amına koyayım.
Ben turuncucuyum ya.
Yine düştü, yine yerde amına.
Ben de turuncucuyum ya.
Allah izin verirse ayağa kalkarsa en hızlı o gidecek ya.
Kanka kafayı yiyeceğim. Arkadaşları oynuyor ama asla dahil olamıyor oyuna.
Allah. Çizgiye geçti lan ama.
Lan lama gidiyor.
Bitirme. Bitirme.
Aa, kırmızıda durmak için duvarı kullanıyor.
Süre bit.
Zaman bitiyor.
Yo bitmedi. Yandı. Oha 400x ne lan?
Ya turuncu kalk.
<laughs> Allah belanı vermesin. Kalk ayağa artık ya.
Destek çıktılar aslında adam.
Aha.
<laughs>
Ben bunun adını Görkem koydum.
Ya hep orada kafayı <laughs> yiyeceğim ama.
Yine düştü.
Yine bayıldı.
297 deneme oldu. Oha!
Ananı.
Purple'a bak.
Geçmiş olsun, Purple çözdü işi, bitiriyor.
Purple bitirdi kanka.
Kırmızı olduğu zaman ölüyor ama Kamil.
Durmayı da öğrenirse
Çok hızlı yürüdüğü için. Oğlum 1000 deneme oldu amına koyayım.
and see what happens. Aa turuncu ayağa mı kalkacak lan?
Ya Allah razı, Allah için kalk ne olur kalk. Niye ölüyor ya bunlar?
Durmuyorlar.
Kırmızıda durmuyor lan.
Ha. Ya kalk ne olur Albert kalk.
Bayıldı.
Albert şimdi
Baba yapamam baba. Yaparsın benim aslan oğlum.
Bak bir şey keşfettiler. Bu işten sonra bir şey oluyor.
durmaya çalışıyordu. Ne oldu lan? Ananı?
İşte.
Sapladı.
Ne oldu oğlum?
Ne yaptı ya?
Çatıdaki.
Bug olmuş. Kanka sayılmaz.
Bence bir daha yapar. Bence bir daha yapar.
Birincimiz.
Aa kayı geçti. He geçemi. Hayır ya. Albert kalk.
Baba yapamam baba.
Lan Albert ilerledi lan. Kare ilerledi. Kare ilerledi. Aha ne yapıyor kanka Albert?
Baba yapamam baba.
<laughs>
Kıçıyla gidiyor, kıçıyla gidiyor.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Kanka.
Bir de bayıldık.
Aa bak. Piç. Durması gerektiğini öğrendi.
Aferin lan.
Congratulations.
Oha.
Albert Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Duramadı amına.
Ya Albert seni tuttuğum anı lanet olsun ya.
Göt oğlan.
Yahu adamlar uçmayı öğrendi. Uçmayı, ayağa kalkmayı öğrenemedin daha kalkmayı.
Aha durdu lan.
Piç. Öldü yine. Ya Albert çık.
Reklam yedik galiba.
Çok güzelmiş videolar. Bayağı iyiymiş videolar. Çok hoşuma gitti. Modelleme ile alakalı bence. Evet. İşte her modelin büyük ihtimalle parkurdan parkura.
Aa, gidiyor gidiyor.
Oğlum bu her şey amına koyayım. Dur ya.
Başaracak başaracak. Kaç bin deneme oldu oğlum? Bir de 100 saniye çıktı ha, 30'du.
5000. Goril ters gidiyor lan gerizekalı.
Ha?
Ah lan.
Ah lan. Tam durmuş da. Ya Albert kalk ne olursun ya.
Aha. Lan dedim aha ayakta kaldı. Yok Albert daha ayağa kalkacak da kırmızıda durması gerektiğini öğrenecek de.
Aha. Lan. Geçti.
Geçti.
Aferin lan.
Kanka Albert elenecek ya.
Maalesef Albert.
Bak.
Ama bir kalkacak, bir kalksın.
Oğlum bu yeşil ne yapıyor amına koyayım?
Yeşile bak kanka, sürünmeyi öğrendi. Yılan yaptı kendini.
Bak bak pembe yapıyor, pembe yapıyor.
Bu zaten çözmüştü.
Albert yine düşüyor. 3400 tane oldu Albert.
Alo.
Ali Koç musun sen ya? Hala öğrenemedin.
Lan aa.
Abi yayındayım, sana yazayım mı sonra?
Ne yapıyor bu ya?
Tamam abi. Aha.
Lan.
Abi 12-1 gibi kapatıyorum. Aha. Tamam yazayım abi, hadi görüşürüz. Yolunda yolunda abi yok. Hadi görüşürüz. Lan sen geçme he. Albert ne olur kalk. Ben telefondayken biri geçti mi?
Ya.
Yok.
Bu sarılı geçecek ya. Ahtapot garip. Maymun ileri gitmeyi öğrenemedi, geri geri. Ya
Aha.
Ya Alper.
senin ananı.
Kırmızı duruyor ama.
Aa kırmızıda durması gerektiğini öğrendi.
Aa!
Ayağa kalktığımız an bu işi bitiririz.
<laughs> Oğlum
Oğlum
Aa.
süre yetmez ki.
627 deneme.
Fıtı fıtı fıtı. Aa.
Amına koyayım ya.
Abi ayağa kalktığımız an bu iş bizimdir.
Feci biz en zoru çözdük.
Ya Albert niye hep orada amına?
Maymuna bak amına. Kanka bu ne?
Yan yan gidiyor. Geçiyor.
Geçemeyecek.
Ananı sikeyim.
Aa.
Ya Albert ne olur kalk kanka. Ya ne olur amına koyayım ya.
Mal oğlum mal Albert.
Aa gidiyor.
Ha?
Gidiyor.
Ha?
Ölme lan Pepe.
Yürü lan.
Geçti valla.
Aha geçti.
3 kişi kaldı. 3 kişi geçecek sadece.
Kesin kaybedecek ama.
3, ikisi eğlenecek.
Albert.
Ya bu kanka bu bunny yaparak geçmeye çalışıyor. Bu büllüğün üstünde sekiyor bu ya.
Aa yeşilden gördüğünü yapıyor la bu. Kopya çekti.
Aha geçti lan.
Kanka son 2 kişi.
Albert kendini kurtardı.
Kalk orospunun evladı, kalk artık ayağa kalk.
Yine kanka başlıyor.
Ananı sikeyim ya.
Başlıyor. Arkaya doğru düşüyor kanka.
Ya bu da geri geri gitmeyi öğrendi kanka.
Duruyor bak kırmızı çok zeki.
Ha?
Aha geçti lan.
Of.
Son bir.
Albert amını götünü ya.
Bu çocuğu Albert.
Senin tuttuğum ana lanet olsun ya.
Ah! Lan kalktı sandım bir.
Aha!
Gidiyor.
En zor kısmı çözdük biz. <laughs> Ya kanka.
Emekliyor kanka lavuk ya. 4700 oldu ha.
Sarı bitirecek ya.
Sarı da çözdü, ananı sikeyim ya.
Gidiyor vallahi gidiyor.
Albert koş.
Çözdü.
Albert
Albert hadi. Albert.
Albert.
Mal oğlum mal.
ölmüş.
Sarı çok yavaş ilerliyor ama hacı.
Yo iyi.
Durdu. Lan çok zeki.
Bir tane atıyor amına koyayım duruyor.
Oy.
Çok süresi var ya, bitirdi.
Oy.
Aa!
Oo iyi durdu lan.
Ya geçmiş olsun.
Aa geçti hacı.
Ya
Albert.
Aa.
Albert elendi amına koyayım ya. Yalnız kimse bunu hiç, evet kimse bunu konuşmadı mesela.
Lacivert piyasada yoktu.
Bu garibim de elendi.
Evet o piyasada yoktu. Allah yandılar hacı.
Ben örümceği tutuyorum, mor.
Headcrab değil, örümcek. E bu inmedi.
Gençler kaldı kaldı. Hadi.
Oğlum adamı atsanıza.
Hacı insene.
Üf.
Albert yandı abi. Selam.
Albert. Orada bak, gözlerini gördüm.
Çöp kutusu oldu Albert.